Selamlar herkese. Mobil oyunda ben Ejderha ve yanımda Bogami Pirate Kings.
Evet.
Korsan Krallar.
Evet.
Bu ada senin mi?
Bu ada benim.
Niye boş?
Ama ben bunu oynadım. Çok oynadım. Şu Iron Shop'u göstereyim. Bu Iron Shop'taki bir sürü şeyi aldım, tamam mı? Şunda şu kaldı büyüklerden. Bir de şu kalmıştı büyüklerden.
Hı.
Sonra ben bunu şey yaptım işte. Yayında dedim adamı gösteririm dedim. Böyle çok güzel ada yaptım kendime dedim. Sonra adamı gelmişler patlatmışlar.
Online oynanan bir oyun.
Online oynadım.
Başkasının adasına saldırıp onu yağmalayabiliyorsun.
Evet.
Değil mi?
Geçer misin? Evet.
Olay bu. Bizi yine yiyorsun değil mi Bogami?
Evet. Vallahi oynadım ya. Bak param var yemin ediyorum.
Oynamadın da böyle bomboş adayı göster.
İyi de baksana patlatmışlar. Siyahlık var orada.
Peki tamam, hadi göster. Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi nasıl oynuyorsun?
Nasıl oynanıyor bu?
50 tane benim spin etme hakkım var, tamam mı?
Tamam.
Buradan spin ediyorum.
Ettin çarkı, döndürdün, para geldi.
Para geliyor.
Ha, tamam, 5000 geldi.
Şimdi sürekli böyle spin ediyorum, tamam mı? Geldikçe spin ediyorum.
Evet. 10K geldi.
10K geldi.
Paran arttıkça artıyor.
Aynı arttıkça artıyor.
Oo, bir 10K daha.
İşte 100K falan geliyor. Önemli olan şu griler var ya, o grileri tutturmak.
Ha, geldi.
Ya mesela steel en yani steel atak defense spin asıl bunları tutturmak olay yani özellikleri paradan öte.
Ha pardon. Tamam. Hı hı.
Atak mutlaka gelecektir.
Tamam. Bize gelmeyecek herhalde. Anladım.
Geliyor ya.
100K geldi mi? Ne 100 mü? 10 geldi.
100K gelmedi işte bir topladım topladım biriktirdim para geldi.
5000. 107 bin altın ne oldu? Dolar altın. Neyse.
Ah bak atak geliyordu.
Çok güzel.
Atak gelseydi hatta atak matak böyle getirdim.
Ha.
Ya neler yaptım var ya görecektin abi.
Oho, bu ne ya? Bu bayağı çarkıfelek oyunu olmuş bu.
Çarkıfelek oyunu gibi ama da değil işte.
Ha.
Bir yandan da değil yani oynadıkça içine girdikçe.
E, ya bu kadar 20 kez çevirdin. Ya olmaz ki ya.
Ah bak steel geliyordu. Tamam dur şimdi adaya geliyorum. Adama geldim.
Tamam.
Bir tane ağaç koyayım adama.
Koy bakalım.
Hop ağaç koydum. Yıldızımı yaptım.
Tamam.
Sonra bir tane Allah para kalmadı.
Allah.
Ha, 113 bin kalmış. Ana. 113 bine şey yaparım.
Anca bir ağaç daha dikersin.
Bir ağacı geliştiririm.
Ağacı geliştirsin.
Ağacı geliştirdim aynen. Döndüm spin'e devam ediyorum.
Çok sıkıcı be.
Çok sıkıcı değil işte. 50K para geldi.
Tamam, biz burada bir şey gelene kadar devam edelim.
Sıkıcı. Bir şey gelene kadar devam ediyorsun.
Arada keseriz.
Tamam.
Devam et sen. Gelene kadar.
Tamam.
5000.
Yani 20 spinde de yani o 50 spinde de gelir mutlaka. Aha geldi.
Hah? Tamam.
İşte bu.
Atak geldi. Ne yapıyoruz şimdi atak?
Atak. Şimdi bak.
Top geldi bir şey.
Revenge alıyorum. Tamam mı? Bana bak, bana bu saldırmış.
Tamam. Saldır, saldır.
Tamam mı? Ben saldırayım.
Mahvet onu.
Neyine saldırayım?
Senin adan da böyle pasta gibi miydi?
Benim pasta gibi olacaktı. Az kalmıştı pasta olması.
Ha.
Böyle ada yapmıştım ya.
Şu şey tamam şatoya saldır, şatoya.
Çok tatlı. Şato.
Şatoya saldır.
Umarım defend'i yoktur.
Hop, ne oldu? Aldın mı?
300 binini aldım.
300 binini aldın.
300 binini aldım.
Bomba attın, 300 binini aldın.
Bomba attım, 300 binini aldım. Ne oldu?
Bu kadar mıydı? Bir atak mıydı?
300 binini 300 binini bir kere atak.
E peki senin
Bu atakta bu. Bir de steal var.
adanı nasıl savunuyorsun peki sen yokken?
Defend gelirse defend oluyor. 3 atak karşı.
Ha, sen gittin, kapadın oyunu gittin.
Tamam işte şu defendler tutuyor benim adamı.
Ha, Defend dediğin yıldız mı? Şey, kalkan.
Kalkan.
3 tane kalkan bulmalısın gitmeden önce yani.
Mesela.
Peki.
Şimdi tekrar ben mesela sitede gelene kadar devam edeyim, sonra keselim.
Öyle yapınca oluyor mu yani?
Yok işte hızlı hızlı durduğu gibi yapsın diye.
Yes geldiğinde sen basarsan.
Steel'e geldi şey olmuyor ki.
He.
Kamera dönüyor. Bak rahat para kasıyorsun ya. O kadar yaptım abi. Baya, baya yaptım ya. Çok koydu bana şu anda. Ulan biz... Aha. Bir atak daha geldi bu arada. Bak ada görüyor musun? Şimdi neyine saldırayım bunu?
Bu da mı saldırmış sana?
Bu da saldırma.
Ayıya saldır.
Ayıya saldırayım. Ayıya saldır. Yani ayı dediğin pati.
Pati var, pati var orada. Ha. Ayı mı o? Neyse artık.
Ayı. Bak.
Ha, defend'i varmış adam.
Adam yok. Hop defend gitti.
Ha.
Sadece 100 alabildim ondan.
İyi. E tamam, anladık.
Böyle bu şekilde.
Anladık.
Anladım.
Defansta da işte biri sana saldırıyor.
Ha.
Ey.
Aynen.
Ey ey peki. Kaç veriyorsun?
Koydu. Abi bu oyunu puanım yüksek olacak, 4.1.
2 veriyorum ben.
2.
Evet. Görüşmek üzere.
Oynasın. Bay bay.
Oynasa. Neyini oynayacağım bunun be?
Oynasın. Oyun.
2. Daha bak konuşursa aşağı düşer.
Tamam.
Not. 1'e düşmesin bak. 2.
Tamam.
Görüşürüz.
Bay bay.